Herkese merhabalar. Karıncalar ve Doğa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün çok güzel bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bundan yaklaşık elli gün önce bulmuş olduğumuz Prenop-, Prenelopis e, Nitens yani kış kraliçemizi, bal karıncamızı inceleyeceğiz. Son durumuna bakacağız. İşçileri çıktı mı çıkmadı mı artık onu bu videoda göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım keyifli bir video izletmiş olurum sizlere. Ee, sizden iki ricam olacak arkadaşlar videoya başlamadan önce. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok çok desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Ee, bin aboneyi geçeli bayağı oldu. bin yirmi aboneleri falan geçtik. Hepinize birer birer çok çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bir husustan daha bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, son dönemlerde karınca hobisinde malzeme kıtlığı yaşandığı için kıtlıktan ziyade hani bu hobinin en önemli kısımlarından biri olan şey malzeme. Ve hani bu malzemeyi güvenli, kaliteli ve ucuz şekilde bulmak birazcık zor bir olay ve bunu kolaylaştırabilmek için Türkiye'nin büyük ve güvenilir, e, hobi satıcılarından olan Ant Store Türkiye ile bir işbirliği yaptık. Arkadaşlar aşağıdan aşağıya açıklamalara bıraktığım kod ile yüzde beşlik bir indirim kazanarak Ant Store Türkiye'den alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Çok güzel, kaliteli ve güvenli bir site, gerçekten öneriyorum. Ürünleri gayet kaliteli. Ee, bir bakmanızı öneririm. Aşağıdan açıklamada zaten satış linklerinin bırakırım. Aynı şekilde kodu da oraya yazarım. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, bayağı bir zaman oldu Nitens'e. Arkadaşlar Nitens hakkında şöyle açmadan birkaç bilgi vereyim hemen. Arkadaşlar Nitens'ler kış kraliçeleri. Yani bunlar soğukta yaşıyorlar. Eğer soğukta olmazlarsa, sıcak yerlerde dururlarsa bunların üzerinde bazı e, nasıl diyeyim size mantarlar, küfler var. E, bu mantarlar, küfler yani nemli ortamlarda, sıcak ortamlarla çoğalıyorlar ve kraliçeyi öldürerek küflendiriyorlar. Bu şekilde bir kapağını, yani bu kırmızı şeyini açalım. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda ya da belki daha videosu gelmemiştir. E, bunları formikaryuma aktardık. Ben onu videosunu çektim ama belki e, gelmemiştir diye düşünüyorum. Bu şekilde küçük bizim kendi üretimimiz olan formikaryumumuza aktardık. E, bunun nedeni hem daha kaliteli bir görüntü alabilmekte, aynı şekilde tüpte de biraz sıkıntı yaratıyordu benim için o soğutma olayı. Soğutma sistemini de göstereceğim bu videoda sizlere. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Nitens kraliçemizin yaklaşık beşe yakın işçisi var. Hatta iki, dört, altı, yedi tane işçisi var arkadaşlar. Bu kraliçeyi ilk bulduğumda bana bütün herkes ölecek, öldü, yok şu zaman ölecek, yok şu zaman ölecek diye e, laflar söylediler. Bu gerçekten beni biraz daha hırslandırdı açıkçası. Hırs yaptım. Yani dedim ben bu kraliçeyi öldürmeyeceğim, yaşatacağım. E, ve yaşattık da arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yedi tane işçisi oldu. Bu koloniyi büyütmeyi hedefliyorum. Birazdan size bunu nerede baktığımı da göstereceğim. Yani setup'ını da göstereceğim. Setup'sız bu kraliçeye bakmak zor arkadaşlar. Yani Setup olmadan bu kraliçenin gerekli koşullarını sağlayamayabilirsiniz. Bu arada birazcık böyle koyu tonlu gözükmesinin sebebi şey, e, nasıl söylesem size, formikaryumun camından ötürü. Biraz mat bir formikaryum camı. Biraz daha yaklaştırabilirsem kamerayı sizlere, kamerayı sizlere belki daha yakından bir görüntü çekebiliriz. Şu şekilde. Evet. Daha yakından bir görüntü olmuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi çok küçük kraliçeler, ay, ay çok küçük karıncalar e, ve bal gibi karıncalar. Biliyorsunuz bu Avrupa bal karıncası olarak geçiyor Nitens. Daha yeni çıkan işçiler var. Renkleri tam oturmamış. Bazılarının renkleri oturmuş. Bugün bunlar arkadaşlar beslemelerini yapacağız. İlk beslemelerini, yani şekerli sularını ve proteinlerini vereceğiz. Biliyorsunuz ki ilk işçi çıkana kadar bunlarda da besleme gerektirmiyordu. Fakat ilk işçileri çıktığı için artık bunların beslemelerini yapabiliriz. Bu videoda sizlere bunların beslemelerini yaptığımız şeyi göstereceğim. Beslemeyi nereden yaparız bilmiyorum ama yüksek ihtimalle e, şu taraftan ki kapıyı açacağım. Oradan beslemelerini yapacağım. Şimdi şu şekilde birkaç şeyden bahsedeceğim. E, Prenopol, Prenolepis nitens arkadaşlar biraz bakımı zor bir kraliçe. Bunun nedeni uygun koşulları sağlayabilmek. Şimdi ben size kısaca bunun e, koşulu nasıl sağladığımı anlatayım. Yani bunun setup'ını nasıl kurduğumu anlatayım. Hem siz de eğer bulursanız zaten ilkbaharda böyle uçuş falan oluyor. Nitens uçtu. Bayağı önce uçtu. Ben Ramazan bayramında bulmuştum bunu. E, Nitens arkadaşlar bulduktan sonra öncelikle bunu en uygun koşullar on beş derece ile on sekiz derece aralığındaki koşullar. O koşullarda gayet sağlıklı ilerliyor. Çok yavaş gelişen bir kraliçe, yavaş gelişen bir cins. E, ben bunu şöyle yaptım. Hemen size onu da göstereyim. Şu şekilde bir kutu var. E, bu ayakkabı kutusuydu. Bu arada su akmış, buzun suyu. E, biliyorsunuz şunun içindeki şu zımbırtı şey, e, ısı geçirmez bir yalıtım malzemesi. Biliyorsunuz ki benim ısıtma şeyinde de vardı. Bunu koydum ki ısıyı hemen kaybetmesin diye şöyle bir kaplama yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra buraya buzlu küçük limonata şişeleri var ya. Bir kenara şuraya formikaryumu koyuyorum. Buraya da buzlu e, limonata şişesini koyuyorum. Kapağını da kapatıyorum. Kapağını da göstereyim şu şekilde. Kapağı da yalıtımlı bir şekilde. Bunu kapatıyorum ve bırakıyorum. Bu yaklaşık on iki saat gidiyor. on iki saat boyunca o buzlu su ilerliyor. iki tane limonata şişesi var. on iki saat sonra diğer limonata şişesini koyuyorum. on iki saat sonra sürekli on iki saatte bir değiştirerek ilerliyorum ve gayet sağlıklı oldu. Hiçbir sıkıntısı olmadı. Şu şekilde kapağını da kapatıyorum. Şu aralar havalar aşırı ısındı. Nem çok fazla. E, bu arada bu videoyu bayramda çekiyorum arkadaşlar. Uçuşlar başladı. Şu an elimde yaklaşık altı yedi tane Lasius kraliçesi olması lazım. E, onun da videosu gelecektir. E, uçuşlar başladı. Bu sizin için iyi bir haber. Hemen çıkıp aramaya başlayabilirsiniz. E, bayağı güzel uçuş oluyor. Birçok cins uçuyor. Tetramorium, e, Lasius. Aynı şekilde Oxyolar da uçuyor. Formica uçmuş. Kataklipisler uçmaya başlamış. E, Messor arayanlara kötü haber. Messor uçuşları artık bitti diyebilirim. Uçarsa da tane tane çok bazı yerlerde böyle minik minik uçarsa uçar arkadaşlar.
Şimdi bu kraliçeyi size daha net göstermek isterdim ama şu an maalesef bu kadar gösterebiliyorum. E, biliyorsunuz buradan bizim nem odamız var. O şekilde oraya döktük bunları ve işçileri çıktı. Şimdi videoyu çok uzatmadan e, bunların bir beslemesine geçelim. Ben size beslemesini anlatayım bunları. Kamerayı biraz yukarıya aldım tekrardan. E, şimdi bizim buradaki formikaryumumuzun en önemli şeylerinden biri, en avantajlı şeylerinden biri şu zımbırtılar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Şuradaki de çıkıyor da buradan vermek istemiyorum. Strese sokmak istemiyorum çok. E, şu aparatı buradan açtığım zaman çok da sarsmamak için yavaş yavaş açıyorum. Ee, çok yavaş gelişen bir cins bu arada, onu söylemiştim galiba. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki delik açıldı. Şimdi ben bu delikten e, Ant Store Türkiye'den gelen pipetle beraber bir şekerli su vereceğim öncelikle. Çok azıcık vereceğim. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir pipet geldi Ant Store Türkiye firmasından. Siz de gidip oradan alışveriş yapabilirsiniz. Gayet güvenli ve e, güzel bir firma. Şimdi bunun şöyle yan çevirelim. Siz de buradan görmüş olun. Ben de görmüş olayım. Şimdi şu delikten sokacağım içeriye. Ve un kurdu da koyacağımız için bunu güzel bir şekilde vermemiz lazım. E şuraya koyalım. Un kurdunu da arkaya bırakırız. Bakayım gözüküyor mu? Gözüküyor. Evet. Bir damla koydum şuraya. Bu yeterli olur. Bakalım şimdi göreceğiz. İşçiler eğer bunu görür de gelirse e, yerler. Görmezlerse de artık yapacak bir şey yok. Ben hemen bir tane küçük un kurdu ayarlayacağım. Zaten çok büyük bir şeye gerek yok. Hafif bir proteinlik un kurdu gerekiyor. Şimdi asıl mesele bizim bu un kurdunu nasıl koyabileceğimiz. E, bakalım bu arada şekerli suya gelecekler mi? E, şu an görünüşe göre bir hareketlilik yok ama illaki e, hissedip geleceklerdir. Un kurdunu çok küçük bir parça olarak kestim. Şimdi benim küçük cımbızlarım var. Şu şekilde göstereyim. Bu cımbızlarla e, içine koymaya çalışacağım. Şöyle un kurdunu da göstereyim ben size. Eyvah, un kurdunu yere düşürdüm şu an. <laughs> Bir dakika şunu halledip geleyim. Evet, un kurdunu buldum. Şurada hemen. Şu kadar küçük bir parça un kurdu. Bunu da buradan içeriye sokacağım. <laughs> Delireceğim ya. Çok sıcak. Acayip terliyorum.
Tabii şekerli suya değdi şu anda ama yapacak bir şey yok. Onu bu kadar yapabiliyorum valla. Camını şu an çıkartamıyorum bunun. Çünkü birazcık sağlam, çok sarsmak istemiyorum. Neyse ya, şekerli suyla beraber onu götürürler herhalde. Öyle düşünüyorum yani. Bu arada şu kolay bir şekilde camını kaldırdım. Kolay oldu. Bir deneyeyim dedim nasıl olur diye. Şimdi şu şekilde un kurdunu biraz yakınlarına koyacağım. Un kurdu da yapışıyor şu an şeyden dolayı. Şekerli suya değmişti ya. Şöyle yapalım. Bakalım göreceğiz şeylerini, tepkilerini. Şuradaki şekerli suyu da geri alacağım onu. Oradan. Bu pipet yardımıyla. Hızlıca. Pipet çok güzel bir şey ya. Şekerli suyu da şu kenara koyacağım hemen. Bir damla. Yani bir damla şeklinde oraya koydum şekerli suyu da. Bakalım şimdi onların tepkilerini ve şeylerini inceleyeceğiz. İlk işçimiz yaklaşıyor. Hemen bir yakınlaştırayım ben size kamerayı onu. Şu anda ilk işçimiz gitti oraya. Biraz titretiyorum şu an. Birazdan geçecek o titreme. Evet, ilk işçimiz şu anda un kurduna ulaştı ve yemeye başladı. Ve Nitens kolonimizin ilk beslemesi şu anda gerçekleşiyor. Şu an bu benim için çok mutluluk verici bir haber. E, çünkü dediğim gibi çok hırs yapmıştım. Hani ölecek falan dediler. E, bir işçiden fazla çıkartamazsın, yok işçi çıkmadan ölecek vesaire vesaire diye çok söylediler. Ama başardık arkadaşlar. Bunu da başardık. E zaten Nitens'in çok bir videosu da yok biliyorsunuz. Yani bakarsanız görürsünüz bal karıncasını. Sadece tanıtım videoları var. Koloni videoları yok. Biz bu koloninin arkadaşlar bir serisini yapacağız. Şu anda ben buna karar verdim. Görüyorsunuz bal karıncası diye geçiyor. E, bu işçilerin renkleri daha tam oturduğu zaman daha net böyle güzel olacaktır, sarı sarı. Şu anda bir işçimiz görmüş olduğunuz gibi un kurduna oturdu, dadandı. Flash'ımı da açayım. Şu şekilde daha net bir görüntü alalım. Pardon. Şu anda lakır lakır götürüyor.
Çok güzel bir görüntü ya. Yani gerçekten e, böyle bir hani sonuç olarak bunu biz büyüttük. Bu Nitens kraliçesi tek başınaydı ve işçilerini biz çıkarttık. Şu anda işçisini ilk beslemesini yapıyoruz. Gayet güzel bir his veriyor. Yani bu biz benim için çok değerli bir şey. Gayet iyi hissettiren bir şey. Bu arada yazla ilgili şöyle planlarım var. Şu, şu an üniversite sınavına çok az bir zamanım kaldı. Ee, on dört günüm mü ne kaldı? Bu on dört gün sonra yazın ben bir çalışmaya başlayacağım. Birazcık para kazanacağız inşallah. Ondan sonra ekipmanlarımı geliştirmeyi düşünüyorum. Sağlam bir kamera almayı planlıyorum. Ee, bu kamerayla daha detay yakın çekimler olacak. Aynı şekilde bir bilgisayar alacağım. Bu bilgisayarla daha kaliteli, e, montajlar, editler olacak diye düşünüyorum. E, umarım bakalım hayırlısıyla YouTube'u biraz daha geliştireceğiz. Aynı şekilde aşağıdan Instagram hesabımı da takip ederseniz orada, e, hem bu kraliçe karınca satışlarımı bildiriyorum. Aynı şekilde anlık gelişen haberleri bildiriyorum. Oradan takip ederseniz çok hızlı ve güzel şekilde bilgilenmiş olursunuz. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Şu anda kraliçemiz de döndü. Şekerli suya gidiyor galiba. Hayır. Evet, şu an kraliçemiz de un kurduna gitti. Bakalım yiyecek mi? Şu an işçi yavaş yavaş un kurdunu yemeye başladı. Bayağı da bu arada yumurtamız var. Hani aşırı bir yumurta gözüküyor orada. Daha yeni işçiden çıkacak olan yumurtalar da var. Daha yeni gelişen yumurtalar da var. E, bu da bizim işçi popülasyonumuzun fazla olduğunu gösterir. Şu anda çok güzel bir ana şahit oluyoruz. E, kraliçemiz şu anda un kurduna doğru gitti. Şu an ne yaptığını çözemedim tamam mı? İşçiyi ezdi ayakları altında. E, ben buraları böyle bir hızlandırılmış çekim olarak koyarım. Zaten farklı açılardan da videolar çekilir. Şu anda ben bir yandan, e, farklı açılardan da çekmeye çalışıyorum. Farklı bir kamerayla. Siz de zaten şu anda izliyorsunuz. Aynı şekilde ben uzaktan konuşuyorum vesaire. E, şu ana görmüş olmuş, görmüş olduğunuz gibi Nitens kolonimizin de, e, ilk beslemelerini yapmış olduk. Bu çok güzel bir şey. Beni çok mutlu eden bir şey. E, bu koloninin daha videoları gelecek arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Yani bunun serisi gelecektir. Bu formikaryumda olacak bir müddet. Büyüdükten sonra buna bir outward bağlayacağız. O sistemleri vesaire anlatacağım tekrardan. Hani nasıl geliştireceğimizle alakalı. Bu Nitens'in serisini başta çok ciddiye almamıştım. Hani bana çok ölecek dedikleri için hani ölecek geçecek diye düşünüyordum. Ama görmüş olduğunuz gibi işçilerimiz çıktı. Neredeyse altı yedi tane işçimiz var. Çok mutluluk verici bir şey. Bakalım bunun serisi gelecek. Takipte kalın. E, Nitens gerçekten güzel bir koloni yapmaya çalışacağız Nitens'i.
Buradan herkesin bayramını e, kutluyorum. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Yüksek, yüksek ihtimalle bayramdan sonra gelir bu video. Ben bayramda çekiyor olsam da. Şu an işçiler arasında bir şey var. Yüksek ihtimal birbirlerine yemek vermeye çalışıyorlar. Biraz daha yakın çekmeye çalışacağım şimdi. Evet, şöyle bir makro çekim yapmak istedim. Işığı niye böyle yapıyor ya? Şöyle ışık ha. Evet, bal karıncalarımızı şöyle yakından makro bir çekimle göstermek istedim sizlere. Şu an yumurtaları görüyorsunuz. Aynı şekilde işçilerimizi de görüyorsunuz. Ne kadar tatlı ve güzel olduklarını. İşte biraz makro çekimden dolayı ben bu formikaryuma geçirmiştim. Şu an aşırı bir stres var. Kafalarına şu an acayip bir flash vuruyor. Kraliçemizi görüyorsunuz. Gayet güzel, sağlıklı gözüküyor. Kraliçede hiçbir sıkıntı yok. Güzel bakmışız kraliçeye. Bakalım şekerli suyu galiba şu an bir işçimiz keşfetti. Şöyle yumurtalara dönelim tekrardan. Kraliçemiz. Çok güzel ya. Gerçekten sarı sarı işçiler. Yumurtaları görüyorsunuz ne kadar fazla. iki, dört, altı, sekiz işçi var sanırsam. Yani yedi tane, evet sekiz tane işçimiz var. Bayağı bir işçimiz olmuş. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bunları bu şekilde geliştirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda yaklaşık bir yirmi gün sonra gelir. Ben bunları yirmi günlük gelişimlerini bir çekmeye çalışacağım. Yapabilirsem. Görmüş olduğunuz gibi şu an çok güzeller. Bal gibiler ya. Böyle yakın çekim dursunlar. O ara ben videoyu kapatalım. Çok uzun olmasın videomuzda. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Nitenslerle alakalı sorularınız ve düşünceleriniz varsa yorumlara bekliyorum hepinizi. Beslemeyle çok ilgilenmediler. Yani açıkçası şu an stresten dolayı mı yoksa e, sevmedikleri için mi bunu anlayacağız yiyip yemediklerinde. E, güzel bir beslemelerini yaptık. Güzel bir koloni olacağı benziyor. Bakalım inşallah ölmeden kurtarabilirsek. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. E, buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlemeniz beni gerçekten çok destekliyor. Katıl butonumuzun açılmasına son altı yüz saat izlenme kaldı. altı yüz saat izlenmenin sonunda katıl butonumuz açılacak ve sizlere özel e, roller, e, Etiketler ve ünvanlar gelecek arkadaşlar aldığınız zaman. Çok dört gözle bekliyorum bunu. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Selametle ve saygıyla görüşmek üzere. Bay bay.